Dostlar, Dredge'in büyük bir ihtimalle final bölümüne hoş geldiniz. Şimdi dediğim gibi öncelikle Deniz Feneri Bekçisi, daha sonra da e, bizim koleksiyoncuyla yani kendimizle olan görevi tamamlayacağız. Oyunun sonunu getireceğiz ki oyunun sonu diye tahmin ediyorum. Çünkü uyarı veriyor. Tahminlerimde yanılmıyorum diye düşünüyorum diyorum ve evet diyorum abi, bakalım ne olacak. Bir kez daha ilerlemeniz bu noktadan sonra kaydedilmeyecektir diyor. Evet kanka, gece en yoğun olana kadar beklemeliyiz. Okyanuslar önce olduğu gibi olana kadar. Ha. Tamam. Işığımı takip et. Git ve onun için doğru olanı yap. Ha, kitabı at diyor bana. Okey. Bu arada ben sana yolu göstereceğim falan diyor da. Aa, deniz fenerini sabitlemiş manyak. Gidelim abi. Ya gerçekten mi ya? Aa, zaman durmuş. Zaman durmuş kanka. Bu okyanusun ortası lan bura. Uyumadım da ha. Ulan kaç bölümdür uyumuyoruz bak, hiç uyumadım. Bir şey de olmadı ya. Sadece mavi köpek balıklarını gördük. Geldim abla buraya. İşte burası. Şimdi kitabı buraya at diyor ha. Attım. Kitap avucumda çırpınıyor. Ağırlığı bir şekilde o bir yana bu yana kayıyor. Gümüş kurdeleler acınası bir şekilde parmaklarını çarpıyor. Geri at. Ne diyorsun ya? Kıran suyun içine atıyorsun. Aha. Oğlum lamba kitabı attım diye mi söndü lan? Aha. Yaratık geldi. Ne, öldüm. Kuzey ışıkları çıktı. Kanka çok tırt bir son bu ya. Şerefsiz bizi tufaya getirdin biliyordum ya. Devam et. Ben kendimin görevini yapacağım ya.
Geç. Buradan bir sakince geçelim. Gel bakayım. Ben kendime ne görev vereceğim acaba? Ben hazırım bebeğim. Son bir yolculuk yapmalıyız. Bu sefer seninle olacağım. Aa, cam da benimle geliyor. Tamam. Okey, problem yok. Ha. Ne girdi? Bu da diyor ki yaratıklardan diyor uzak duralım diyor. Yoksa diyor bizi diyor yerler diyor. Ya bu da aynı yere gidiyor. Zaman yine durdu. Neler üstünde mi? Yo, üstüme almamışım. Hani eserleri alıyorduk yanımıza? Ben bütün görevleri bitirmemiştim değil mi ya? Lan kitap bile yarım kaldı anası. Lan yine köpek bizi yiyecek gibi ya. İşte burası. Zamanda durmuş bir kaybı serbest bırakmak için cep saatinizi denize atıyorsunuz. Ve derinlerde zincirlerine bağlanmış kolyeyi denize atıyorsunuz. Onları bir kez daha bu dünyaya bağlayacak yüzüğü denize atıyorsunuz. Yıldızlı göklerin kapısını açın. Müzik kutusunun kilidine anahtarı sokarsınız ve yorgun dünyayı dinlendirmek için müzik kutusunu denize atarsınız. Anahtarı çevirmeden bırakılır. Okey. Bu sefer kim yiyecek bizi? Yine lamba söndü. Ama deniz buz mu oldu lan? Yo. Oğlum bu kim lan? Kanka o ne? Denizden bir şey çıktı abi.
Ama kanka yani sen de şimdi tamam, eşim varmış benim. Ben bunu görmemiştim. Eşimizi kurtardık denizden bir şey. Aa, Marrow yok olmuş. Üçüncü bir alternatif son var mı acaba? Şimdi belki o ihtiyarın orada alternatif bir son vardır diyeceğim. E, Eski belediye başkanına da gitmedik mi? Eski belediye başkanına bir kitabı götüreyim bakayım, belki üçüncü bir alternatif son. Ama çok güzel bir sorun var. Nerede eski belediye başkanı? Bunlardan birindeydi ya. Eski kamp alanlarından birindeydi bu. Buradaydı hatta. Burada değil miydi lan bu? Abi adamın yerini buldum. Tam olarak şu an bulunduğumuz noktada. Adam burada görmüşüm ben en son. Bir gece daha bekleyeceğim. Şimdi iki finali de yaptık. Hani yok değil mi ya? Abi şimdi yapmam gereken şeyi yapacağım. Merak ettiğim şeylerden birini yapacağım. Bak, keşke motoru tamir edeydim ya. Ufka doğru gideceğim abi. Dümdüz gideceğim böyle. Dümdüz gideceğim. Ne? Balina. Bu bizden. Evet, dünyanın sonuna çıkıyorum şu an. Ne oldu oğlum? Dünya düz mü lan yoksa burada? Deniz fenerini görebilirim. Ne? Aa, hayat kısa, balinalar uçuyor. Çünkü bir alternatif son olabilir mi ya? Kim araştırmacı da olabilir mi lan acaba? Ama araştırmacının bu konuyla pek alakası olduğunu sanmıyorum.
Ya bir nebze şeyin ilgisi olabilirdi bak. Araştırmacı değil de en son görev yaptığımız volkanik bölge var ya, oradaki emminin bir ilgisi olabilirdi ama o da öldü gerizekalı. Ateş yuttu onu. Aa, Yunuslar benimle geliyor. Keşfedilmiş şuralara geri dön. Ha, sulara giriliyor. Geri dön. Yo, gireceğim. Sana mı hesap vereceğim lan? Dümdüz gidiyorum işte. Ne var? E, keşfediyoruz işte. Ne oluyor lan? Ananı avradını, o beni yiyen piç değil mi bu? E, aynen. Bunlar ne? Katil balina mı onlar? Ya biliyordum şerefsizin çocuğu. Abi araştırmacı N P C'mize de bir gidelim mi ya? Ya ben diyordum ki herhalde bunları öldürürüz. Bir de haritada o kadar da yengeç var anasını satayım. Onlar da kaldı öyle. Onları da öldüremedik. Bir bok anlamadım ha. Evdeki bütün şeyleri de açtık. Hani açmamış olsam diyeceğim ki tamam birinde silah var aga. Ama yok.
Ah.
Yıldız Havzası hakkında her zaman burada mısın? Denizde hiç garip şeyler görüyor musun? Yok.
Hmm.
Ne zaman? Hacı abimize gidelim. Zaten bir bu var N P C. Küçük Marrow'dakiler çöp. Onlar beş para etme. Onlarla gidip konuşmama bile değmez yani. İhtiyarlara da gitmeyeceğim. Onlar şimdi ölmüştür. Bir kişi var ya. Bir de bir ihtimal belki bu.
Ah.
Bu da yokmuş. Dostlar, eee, bölümün başında dediğim gibi bu bölüm gerçekten de final bölümüymüş, bölümüymüş. Umarım keyif almışsınızdır. Eee, bu serimizin de sonuna geldik. Gerçekten çok eğlenceli bir oyundu. Yani bir tık daha uzun sürebilirdi. Evet, D L C'leri var oyunun. Aa, ama indirime girdiğinde belki alabilirim. Şu an biraz pahalı. Ee, şu an alamam. Ama olur da girerse alırım. Ee, serimize D L C'lerden devam ederiz. Onların da sonlarını görürüz. Belki o, e, eşimizi, yani ben eşimiz diyorum da yani kızımız da olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Onu kurtardığımızda o denizden çıkan yaratığın olayını falan da gösteriyordur D L C'de. İndirime girerse göreceğiz. Ee, bu arada lütfen kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Ee, destek yorumu atarsanız da sevinirim. Beğenip beğenmemek size kalmış.
Diyorum ve artık Dredge'i final yapıyorum. Bir sonraki serilerimizde görüşmek üzere.